Üç çeşit güzellik vardır. Sünnet demek güzellik demektir arkadaşlar. Sünnet güzel adetler, razı olunmuş, faideli adetler anlamındadır. Bu anlamda Cenab-ı Hakk'ın adetlerine sünnetullah diyoruz. Cenab-ı Hakk'ın kadim olan ezeli, ebedi işleri, sünnetullah, Allah'ın adetleri. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın adetlerine, güzelliklerine sünnet-i Resulullah diyoruz. Ashabın da sünneti var. Allah Resulü bunu tavsiye buyuruyor. Bizden sonra bizim ve raşid halifelerimizin sünnetlerine uyun buyuruyor. Yani onların güzel adetlerini takip edin. Büyük sahabilerin yollarını, izlerini, adetlerini takip edin. Mesela biz şimdi İmam-ı Azam Efendimizin içtihatlarıyla amel ediyoruz. İmam-ı Azam'ın sünnetleri diyebiliriz. İmam-ı Şafii'nin sünnetleri diyebiliriz. Mahsurlu değildir bu ifade. Doğru bir ifadedir. İmam Efendimiz de buyuruyor ki işte böyle üç çeşit güzellik, üç çeşit sünnet vardır. Sünnetullah, Allah'ın adetleri, sünnet-i Resulullah aleyhissalatu vesselam, Efendimizin sünnetleri ve sünnet-i Evliyaullah. Allah dostlarının, İslam büyüklerinin güzel adetleri, anlayışları, yaşayışları. Sünnet-i ilahiye, sünnetullah dediğimiz Allah'ın adeti setri uyuptur buyuruyor İmam Efendimiz. Ayıpları örtmektir. Kusurları örtmektir. Bağışlayıcı olur. O bağışlayıcıdır ve sattarul uyuptur. Ayıpları örtücüdür. Sünnet-i Resulullah aleyhissalatü vesselam mudarai mahmudedir. Yani meşru işler için, güzel netice verecek işler için yapılan güzel idare. Bu da Efendimizin sünnetidir. Sünnet-i Evliyaullah, büyüklerimizin adetleri ise hilm ve eza-i nasa sabru tahammüldür. Yumuşaklık büyüklerimizin özelliklerinden birisi halimdirler. Ve insanların eziyetlerine, yani bu onlara vurma, zulmetme şeklinde değil, insanların bazı yanlışlarına onlar sabrederler. Eğer bizleri yanlışlarımızdan dolayı kovsalardı, bugün hiçbirimiz buralarda olamazdık. Bize sabrediyor.
Tahammül gösteriyor. Evet. Bu sünnetlerin hepsine ittiba lazımdır. Sırasına göre bu sünnetlere tabi olmak lazım. Allah'ın sünnetlerine dikkat etmek lazım. Resulullah'ın sünnetlerine dikkat etmek lazım. Büyüklerin güzel adetlerine dikkat etmek lazım. Mahlukatın işlerini ifa etmeye koşmak, insanlığa yardım etmek, insanlığın elinden tutmak güç nispetinde şiar-ı enbiya ve evliyadır buyuruyor İmam Efendimiz. Peygamberlerin ve kümmelin evliyanın, büyük insanların şiarıdır. Adetidir, güzelliğidir, ahlakıdır. Alemlerin efendisi çünkü sizin en faydeliniz başkalarına faydalı olandır buyuruyor.